Hareket edin.
Merhabalar efendim. Açının saçmalığına asla takılmıyoruz. Hemen bir kargo açıp gideceğim. Pazar günü bir Rize gezisi yapmayı planlıyoruz. Daha doğrusu ayarladık. Bir aksilik olmazsa oraya gideceğiz. Bunu da orada giymek için almıştım. Ama yani gezi günü denememem daha okey bence. Bugün geldi. Bugün de günlerden Cuma. Bu da böyle bir gerekli bilgi. Eğer bu zaten şeyi izliyorsanız büyük ihtimalle vloglamışımdır o geziyi ve bunu da vlogun başına veya sonuna bir tarafına, büyük ihtimalle başına koymuşumdur. Bunu bir şimdi deneyelim mi? Tereyağı sarısı. Geliyorum. Böyle siyahlı bir şey giyeceğim bunu ama şansa o gün hava kötü. Üzerime bir hırka alacağım büyük ihtimalle. Etraf çok... Tekrardan merhabalar. Bugünü vloglayacağım. Bir böyle Rize gezimiz olacak minik. Başta bahsettim hiç hatırlamıyorum. Farklı şeyler düşünmüştüm ama hava aşırı kötü, yağmurlu falan. Umarım çok yağmaz. Bilene kadar zaten sıkıntı yok. Sonrasında muhakkak birinin şemsiyesi vardır diye düşünüyorum. Üç arkadaşımla beraber gidiyoruz zaten bir turla. Şu far paletindeki glitter'ı kullandım. Bunu birkaç gün önce de kullanmıştım. Arkadaşlarım gerçek hayatta daha güzel parladığını savunuyor. Kamerada o kadar belli olmadığını söylüyor ve uzun zaman sonra da normal eyeliner çekiyorum. O bantsız, far kullanmadan falan. Unutmamışım. Hatta çekme yeteneğim gelişmiş. Her neyse ben ufaktan kaçıyorum. Dediğim gibi normalde bir kat daha alacaktım üstüme yağmurluk. Ondan sonra daha büyük bir çanta alacaktım. Tamamen vazgeçtim. Yük taşımak istemiyorum. Umarım donmam. Kombinim böyle gözüküyor. Eğer hava sıcak olursa ki olma ihtimali yok. Bunu çıkarırım dedim. Eve çıkıp güncelledim. Ya Rabbi şükür yani bütün suratım yıkandı.
Burası eskiden maden çıkarılan dar bir vadide bulunmaktadır.
Nerede? Çok tersine hayat. Şu an çok turist Ömer gibi hissediyorum. Niye ben önden gidiyorum? Normalde burada sallanıyorlar şuraya doğru ama geldiğimiz gün hava on derece birden düşünce ay yine barikat şey yapıyor gibi. Düşeceğim aşağı. Ben bekleyeceğim.
Aşkım ne yaptın? Yamuk değilsin, çok düzsün.
Vlog çekmek için ve geziye gelmek için biraz garip bir hava durumu seçmişiz.
Lan bizi bırakıp gittiler mi?
Gerçekten yo, öndekiler de bize değil mi?
Bir dakika. Zaten yüzmeye gitmeyecekler.
Ve
Ay ben gitmeyeceğim. Ben vazgeçtim. Gitmek istemem ama çok eğlenceli. Daha poz verme derdinde. Hi.
Nasıl hissediyorsun?
Çay turumuzu iptal ettiler.
Uzun.
Evet, çünkü çok yağmur yağmış falan filan.
Çay toplamış.
Ben konuşmuyorum. Sadece poz.
Sen küfrediyorsun genelde, ben de kırpıyorum. Bazen de kırpmıyorum.
Hiçbir şey demedim.
İleride ünlü olursam küfürlü videolarım var elimde. Bu kadar.
Lütfen kalkar mısın? Çok korkuyorum.
Abi bizi mi çağırıyor otobüs?
Ama herkes burada.
İnecekler işte. Şunların fotoğrafı çekelim burada. Işık çok güzel geliyor. Çek. Bebeksi tenimi çek.
Saçım. Bugün çok yöresel hissediyorum. Merdi.
Ekmek yiyen köpek gibiyim.
İlayda özellikle seni kapatıyorum şu an.
Biz de şenlikte kutladık oğlum.
Akvaryuma gidelim.
Gidelim oraya da gideriz.
Balık. Ama seneye.
Sen git gel de diyeceğim de sen bu sene yoksun artık.
Gideceğim geleceğim. Sonra o hafta zaten aynı.
Biz artık sensiziz bu sene. Bitti senin şeyin. Pazartesiden sonra yoksun sen. Sen gidince yaparız biz.
Havalar on derece birden düştü. Yaparsın.
Yaparız. Yaparız değil mi Cansu?
E ben de orada giderim bir yerlere.
Yaparız değil mi Cansu?
Elini çek, elini çek, elini çek.
Hadi kalkalım fotoğraf çabuk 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 çabuk.
Bakın burası Ayder.
Burada ne var?
Burası şimdi Ayder'miş. Ama buradan çok belli olmuyor. Çıktı. Çok çıktım. Ay. Buralar eskiden neydi bilmiyorum ama bakın arkadaşlar. Şuralar dağ.
Ay iki lokma şey yedim.
<laughs>
Biz bir de nasıl yiyeceğiz?
Ya videodan hiç belli olmuyor ama burası aslında çok dik.
Ay bittim. Atın var bu çektiklerinizi de atın. Hadi gidelim.
Kadını süslüyor millet. Üç oldular. Ay vuracak arkadan kadın açık. Saçım başım birazcık garip hallerde. Şimdi eve girdim. Saat sekize geliyor. Yarın bir quizim var. Bir tık ona bakıp yatacağım, uyuyacağım. Ne çektim, ne çekemedim. Hiçbir fikrim yok. Ee, vlogda bahsetmiştim sanırım. Aslında Çeçeva işte çay falan toplayacaktık. Öyle bir tur vardı. O iptal oldu. Çok yağışlıydı çünkü. Ee, yol mı kopmuş? Yol kopması ne anlama geliyor tam olarak bilmiyorum. Sanırım işte yol kapanmış falan. Onun yerine Zil Kalesi diye bir kale götür- kaleye götürdüler. O kaleye de girmedik yani. Ee, çok şey yapmadık. Önünde biraz fotoğraf çekilip bir yerde çay içtik. Sonra bir çay bardağı heykel tarzı bir şeye götüreceklerdi. Oraya da götürmediler. Biz de söylemedik. Unuttuğumuz götürmeyin diye. Çünkü yorgunduk. <laughs> Ve hani çay bardağı hani çok e, ilgimizi çeken bir şey değil. Bunun siyahını istiyordum aslında. Sonra bunu almış bulundum. Şu an burada çok iğrenç duruyor kafamda. Çünkü eve yeni geldim. Öyle. Umarım keyif alırsınız. Umarım güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi hiçbir fikrim yok. Ama böyle daha çok yer gezmek, görmek ve sizi de yanımda götürmek istiyorum. Aslında bu sadece minik bir başlangıçtı benim için, dibimdeki bir yer. Daha çok yer görmek istiyorum ve bunun için artık birilerini beklemeyi e, bıraktım. Kendi adıma yani şu gelsin de şununla gidelim, bununla gidelim değil. E, yanımda arkadaşlarımın olmasını çok seviyorum. Ama onlar olmasa da bir yerlere gitmek istiyorum artık. Bu şey değil, onlar gelmesin ben tek gideceğim değil. Ama ben bir yere gitmek istediğimde onlar eşlik etmek istemese bile artık gideceğim. Eski Selen çok bu kafada biri değildi. Seyahat bakımından bu arada. Çünkü benim sebepsiz bir kaybolma inancım var. Ve bunun hatırladığım bir sebebi yok. Çocukken kaybolduysam ve böyle bir travmam olduysa bilmiyorum. Ama böyle evimin dibinden bir yere ayrılırsam kaybolacağımı düşünüyorum. Ve hani kaybolsam ne olabilir? Ee, bunu kendime söylüyorum sık sık. Yoksa tek başıma zaman geçirmekten çok keyif alıyorum ve bazen özellikle tek kalıyorum. Kendimi dinlemek, kendimle yemek yemek, kahve içmek çok hoşuma gidiyor. Ama bu seyahat boyutunda değil. Halledeceğiz bunu da. Öyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin.